Kanalıma hoş geldiniz. Vestel Venüs E3 modelin şarj soketi nasıl değişiyor onu size paylaşacağım. Şarj soketi değiştirmeden önce başka bir şarj aleti denemeniz gerekiyor. Eğer şarj aleti değiştirdikten sonra hala şarj almıyorsa soketin içi temizlemeniz gerekiyor. Evet, onu göstereceğim. Şarjı takarken genelde Samsung'un şarj aletleri şu şekilde düz takmamız gerekiyor. Fakat General Mobil modellerde de Vestel Venüs bazı modellerde de şöyle ters takmanız gerekiyor. Şu şekilde. Tırnaklar yukarıya gelecek şekilde takmanız gerekiyor. Şu şekilde. Eğer şarjı takıp şarj böyle havada kalıyorsa bu şekilde bilin ki içinde, soketin içinde bir pislik vardır. Onu çıkarmanız gerekiyor. Şu şekilde dolmuştur. Bu şekilde havada kalıyorsa bilin ki soketin içi doludur. Temizlemeniz gerekiyor. Evet, soketin içi nasıl temizlenir? Diyelim bir iğne ile ya da bir topla iğne ile dikkatli bir şekilde zarar vermeden temizlemeniz gerekiyor. Bu şekilde temizledikten sonra tekrar deneyin. Eğer hala şarj almıyorsa cihazı açıp bakmanız gerekiyor. Cihazı sökmek için arka kapaktan başlıyoruz. Arka kapağı çıkarmak için şu alt köşede tırnak yeri var. Tırnak yardımıyla arka kapağı söküyoruz. Cihaz açıkken kapatmanız gerekiyor. Kapattıktan sonra batarya elimize vurmuyoruz. Her videomda da anlatıyorum. Şurada tırnak yeri var. Tırnak yardımıyla bataryasını çıkarıyoruz. Cihazı sökmek için sadece şu alt kısımda sökmeniz yeterli. Çünkü anakartı sökmenize gerek yok. Alttaki 5 vidayı söktükten sonra ben birazdan ekrana göstereceğim.
Cıvataları söktükten sonra şurada bir aparatla dikkatli bir şekilde beyaz korumayı kaldırıyoruz. Eğer sesiniz karşıya gitmiyorsa, cihaz hiç şarj almıyorsa şu film yerinde çıkmıştır. Bilginiz olsun. Hani cihaz yere düşerken film yerinde çıkabiliyor. Bilginiz olsun. Çünkü bağlantısı şu filmin bir ucu anakarta bağlı, diğer ucuysa sokete bağlı. Bilginiz olsun. Eğer elinizde malzemeniz varsa sadece soketi değiştirebiliyorsunuz şu parçayı. Diyelim havyanız olması gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Lehiminiz olması gerekiyor. Biraz da anlamanız gerekiyor. Anladıktan sonra elinizdeki malzemeniz de yeterliyse sadece şu parçayı değiştirebiliyorsunuz. En az da soket kartı en azından orijinaldir. Daha iyi oluyor. Şurada gördüğünüz gibi cihazın markası da yazıyor. Şöyle. Yeni alacağınız parça bazen orijinal olmuyor. İyi bir parça olmuyor. Karşıya sesiniz gitmiyor. Şurada mikrofon var. Gördüğünüz gibi. Şurada şebeke yuvası var. Yeni alacağınız kartta bazen şebeke sorunu yapabiliyor. Bilginiz olsun. Ama eğer tamirde anlamıyorsanız, elinizde tamir işi gelmiyorsa sadece şöyle kart halinde alabiliyorsunuz. Eğer bir telefoncu da alırsan daha iyi olur. En azından bu parça diyelim internete baktığınızda 20-25 liraysa telefoncuya gidin 40 lira verin. En azından garantisi de olur. Söylersiniz bak ben bu parçayı alacağım. Eğer bir sorunu varsa size getirebilir miyim diye sorarsınız. Ona göre anlaşmanıza bağlı. Telefoncu da alırsanız daha iyi olur. Ama telefoncu taktığı zaman parça 30 milyonsa 50 milyon alır. Yani sadece 20-25 milyon işçilik parasını vermiş olursunuz. Size kalan bir şey. Evet, şu şekilde parçayı yerine takıyorum. Vestel Venüs E3 modelin şarj soketi bu şekilde değiştiriyorsunuz.
Vestel Venüs E3 modelin şarj soketi nasıl değiştiğini sizlerle paylaştım. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.